Ee, çok büyük bir sarsıntıyla uyandık şu an. Şehirde elektrik yok. Hiçbir şekilde e, internet ulaşımı doğru düzgün yok. E, telefonlar tabii çok yoğun. Herkes birbirini aramaya çalışıyor. Evlerde eşyalar yıkıldı. E, ben bile çocuklarım, iki tane çocuğum var, onları dışarı çok zor çıkardım. Herkes dışarıda dışarı çıktı. Herkes ağlıyor. Çok korktuk, çok korkuyorlar şu anda. E, yıkıntı var mı diye ekipler şehirde geziyorlar. Şu an elektrik yok şehirde. Herkes yakınlarını bulmaya çalışıyor, birbirini bulmaya çalışıyor. Şu an bir panik havası var şehirde. Herkes korkmuş durumda çünkü. Çok büyük bir sarsıntıydı. Gerçekten büyük bir sarsıntı. Evde, evlerde eşyalar yıkıldı. Umarım herhangi bir yerde bir bina yıkıntısı yoktur, bir can kaybı yoktur. Ee, şimdilik Düzce'de aktaracaklarım bu kadar. Gerçekten çok paniğim, çok korkuyorum şu an.
Tezcan Solmaz, çok çok geçmiş olsun sizlere.
Çok teşekkürler.
E, dileriz, dileriz e, her şey yolundadır. Teşekkür ediyoruz. Evet, geçmiş olsun dileyelim elbette.